Değerli arkadaşlar, Yüksekdağ, Sayın Selahattin Demirtaş ve 11 tane milletvekilimiz hukuksuzca gözaltına alınmışlardır. Ve bunlar alelacele sarayın emriyle mahkemelere sevk edilip tutuklama talepleriyle mahkemeye giden arkadaşlarımız 9 tanesi tutuklandı. Eş genel başkanlarımız tutuklandı. Türkiye genelinde 10 bine yakın çalışanlarımız, yoldaşlarımız, arkadaşlarımız gözaltına alınmışlardır. Ve şu anda hepsi de AKP ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elinde mahkumlardır, rehinlerdir. Buradan onlara binlerce kez selam gönderiyoruz. Değerli arkadaşlar, 7 Haziran 2015 günü Türkiye'ye vermiş olduğumuz bir mesaj vardı Halkların Demokratik Partisi olarak. Türkiye'deki yaşanan 72 etnisitenin bir arada durması, barış içerisinde, kardeş içerisinde, birlikte üniter yapının içerisinde yaşamlarını sürdürmesi için onlara halklar iradesini beyan etmişti. Ama
Faşizme karşı omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza.
Bakanlar Kurulu kararnamesiyle bu Türkiye'deki halkların bir arada durmaması için, birbirine kutuplaştırması için verilen bir karar vardı. Ve bu kararın altına o dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan vardı. Ve burada faşizan bir duyguyla, tekçi bir zihniyetle halkların bir arada duruşunu kabul etmemişti. Ve bugünkü görünen tablo da budur. Seçilen iradelere halklarımız gece gündüz emekleriyle, göz nurlarıyla bu iradeyi açığa çıkartmıştı. Fakat bundan rahatsız olan milliyetçi faşist düşünceler, tekçi düşünceler bugün bu insanları zindana koymuşlardır. Zindanda olan Sayın Abdullah Öcalan değildir. Sayın Selahattin Demirtaş değildir. Sayın Figen Yüksekdağ değildir. Milletvekillerimiz, yoldaşlarımız değildir. Kürt halkı ve Türkiye'de yaşayan devrimci halklardır. Tekrardan bunlara binlerce kez selam gönderiyoruz. Kahrolsun faşizm diyoruz. Yaşasın halkların kardeşliği diyoruz.
Değerli arkadaşlar, burada annelerimize sesleniyorum. Gülten Kışanak, Figen Yüksekdağ Sayın Eş Genel Başkanımız, bunlar kadındır. AKP'nin zihniyeti şudur. Kadınlar sadece, özür diliyorum, çocuk doğuracak, mutfakta kalacak. Siyaset yapmayacak, hakları olmayacak, hukukları olmayacak. Tamamıyla işte bir erkeğe dört tane kadın, Rabia işareti diyorlar ya. Biz bunları da kınıyoruz. Kadın arkadaşlar da bu yaşamın bir parçasıdır. Analarımızdır, kardeşlerimizdir, bacılarımızdır, yoldaşlarımızdır. Bunların şahsında da bu anda şu anda tutsak olan tüm kadınlara da saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz. Sözü de ilçe eş başkanımıza bırakıyoruz. Saygılar, sevgiler yoldaşlarım.
Değerli arkadaşlar, eş genel başkanımız şu anda bilinemeyen sebeplerden dolayı bir operasyonla içeri alındı ve bilinmeyen bir sebepten dolayı Edirne cezaevine gönderilmiş durumdadır. Sayın Genel Eş Başkanımız Selahattin Demirtaş'ın bize bir mesajı var arkadaşlar. Bu alanda toplanan tüm halklara, Türkiye'de toplanan tüm halklara, Kürdistan'da toplanan tüm halklara bir mesajı var. Bizler halkımızın fedakarca yürüttüğü demokrasi, özgürlük ve barış mücadelesine sıkı sıkıya bağlı kalacağımızın bilinmesini istiyoruz. Bu zulüm günleri direnişimiz karşısında er geç son bulacaktır. Bütün dostlara en içten selam ve sevgilerimizi iletiyoruz.
Selam, selam, iradeye bir selam.
Selahattin Demirtaş. Selam.
Selam, selam, iradeye bir selam. Selam, selam, iradeye bir selam.
Evet değerli arkadaşlar, basın metnimizi okumaya başlıyoruz şu anda. Basına ve kamuoyuna. Partimiz Halkların Demokratik Partisi 7 Haziran 2015 genel seçimlerinde 6 milyondan fazla oy alarak %10'luk seçim barajını aşarak 80 milletvekili ile parlamentoya girmiştir. Demokratik siyaset yoluyla ve sandık iradesiyle AKP'nin tek başına iktidar olmasını ve tek başına anayasa yapmasını engellemiştir. Ülkede tek adam rejimini inşa etmek isteyen ve bunun için her türlü hukuksuzluğu yapmakta çekinmeyen Recep Tayyip Erdoğan seçim sonuçlarına saygı duymamış ve koalisyon hükümetlerinin kurulmasına engel olarak ülkeyi erken seçime götürmüştür.
Bu esnada 3 yıla yakın bir süre devam eden çözüm sürecinin de kendi işine gelmediği ve oylarını arttırmaya yaramadığı için sonlandırmış ve bütün ülkeyi adeta ateşe atarcasına bir çatışma ortasına sürüklemiştir. Yaşanan çatışma ortamında yurttaşlarımız haklı olarak güvenlik kaygısı ve telaşı içerisine girmiştir. Bu korku şok ortamda yapılan ve eşit adil olmaktan uzak seçimlerde AKP yeniden tek başına iktidar olmuştur.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Recep Tayyip Erdoğan 7 Haziran seçimleri sonuçlarını gördükten sonra büyük bir panik ve telaşla parlamentoyu ve hükümeti yok sayarak, yargıyı önemli ölçüde denetim altına alarak, medyayı tümüyle kendisine bağlayarak ülkede bir darbe gerçekleştirmiştir. Anayasayı tanımadığını, fiili olarak rejim değiştirdiğini, hatta Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına bile tanımadığını açıkça ifade edecek kadar fütursuzlaşmış ve devlette el koyduğunu açıkça ilan etmiştir. Hakkında başkanlığı döneminde işlediği iddia edilen rüşvet, hırsızlık, kara para aklama, İran'a uygulanan uluslararası ambargonun kırılmasına yönelik altın ticaretine bağlı gelişen yasa dışı faaliyetler, Suriye'de terörist gruplara yasa dışı silah gönderilmesi dahil birçok ciddi suçlama vardır. Bu soruşturmaları da yargı üzerine kurduğu baskı ve kontrol sayesinde şimdilik örtbas etmeyi başarmaktadır. Şimdilik örtbas ettiği bu soruşturmalardan kalıcı olarak kurtulmanın biricik yolunun bütün yetkileri kendisine toplamak olduğunun farkındadır. Bu uğurda yapamayacağı hiçbir çılgınlığın olmadığı da artık aşikardır. Ülkeyi kan gölüne çevirip her gün ülkenin dört bir köşesine iki gönderdiği cenazelerle milliyetçi, şoven, duyguları, ırkçı nefret söylemlerini kabartmayı başarmış, ülke bölünme tehdidi altındadır. Yalanıyla etrafına biriktirdiği halk yığınlarıyla kendi kişisel emellerine hizmet edecek şekilde adım adım hedefine doğru ilerlemektedir. Bu amacına, yani başkanlık adı altında dikta rejime ulaşabilmesi için önündeki tek engel Halkların Demokratik Partisi'dir. Partimizin 1 Kasım seçimlerinde barajı aşarak 59 milletvekiliyle parlamentoya girmesi Erdoğan'ın tek başına anayasa değiştirme çoğunluğuna ulaşmasına bir kez daha engellemiştir.
Bu nedenle olası bir erken veya ara seçim ile birlikte
Yaşasın halkların kardeşliği!
Ve ara seçim ile birlikte kendisine sadık milletvekillerinden oluşan 367 çoğunluğu sağlamış bir AKP grubunun oluşması için çabalamaktadır. Partimiz HDP, Türkiye'nin çok kültürlü, çok dilli, çok inançlı toplumsal yapısına uygun bir politikayı benimseyerek bünyesine bütün farklı kimlik ve inançların temsilcilerini barındırmaktadır. Bizler demokrasiye ve birlikte yaşama inanan Türkler, Kürtler, Araplar, Ermeniler, Süryaniler, Ezidiler, Muhallemiler ve daha birçok etnik grup olarak bir arada eşit ve adil bir yaşamın mümkün olabileceğine inanıyor ve bunun ancak çoğulcu bir demokrasi gücü, yerel demokrasi ve özellikler ile sağlanabileceğini düşüncesindeyiz. Partimiz HDP, kadınların özgürlük ve kurtuluş mücadelesi sahiplenmektedir. Kadınlar siyasete eşit katılımını güvence altına alarak Türkiye'nin şimdiye kadar parlamenter siyasetteki en yüksek kadın temsil oranına kavuşmasını sağlayan partimizdeki kadın vekillerin dokunulmazlıklarının kaldırılması, Türkiye'deki kadınlara yönelik bir tehdit, kadınların mücadelesine ve bir darbedir.
Selam, selam, iradeye bin selam. Selam, selam, iradeye bin selam. Selam, selam, iradeye bin selam.
Her türlü şiddetle tümüyle karşıyız ve bütün sorunların çözümünde diyalog ve müzakerenin gücüne inanmaktayız. Bu yönüyle HDP tek adam, tek dil, tek mezhep faşizmini egemen kılmaya çalışan Erdoğan için aynı zamanda ideolojik açıdan da tehdit olarak algılanmaktadır. Bu gerekçelerle partimiz HDP siyasi hayatına başladığı günden beri Erdoğan'ın hedefi haline gelmiştir. Partimiz de her türlü hile ve adaletsizliğe, saldırı ve bombalamalara
Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Bombalamalara rağmen seçimlerde baş edemeyeceğini, şimdi de dokunulmazlıklarımızın anayasaya ve meclis işbirliğine aykırı bir şekilde kaldırılmasını sağlayıp bağımsızlığı ve tarafsızlığı açıkça tartışmalı hale gelmiş olan bir kişi olarak yargı önünde bizleri sözde yargılamaya tabi tutmak istemektedir.
Bizlerin dokunulmazlığı kaldıran AKP hükümeti vakit kaybetmeden orduya dokunulmazlık zırhını giydirmiş, askerlerin özellikle son bir yılda Kürt kentlerine işledikleri suçları yargıdan kaçırmanın peşine düşmüştür. Dokunulmazlık zırhına 14 Temmuz 2016'da kavuşan ordu 15 Temmuz 2016'da darbe girişiminde bulunmuştur. Meclisi bombalayacak kadar gözü dönmüş darbecilerin elini güçlendirenler yine 7 Haziran'dan bu yana çatışma siyasetini dayatan, demokratik siyasetin dışlayarak savaş politikalarını devreye koyan AKP hükümeti olmuştur.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Büyük bir toplumsal barış sağlamak mümkünken Erdoğan ve AKP hükümeti olağanüstü hal rejimine geçme kararı almış ve tüm ülke Bakanlar Kurulu'nun çıkardığı kanun hükmünde kararnamelerle yönetilmeye başlanmıştır. Bir darbe girişiminden demokrasi devşirilmesi gerekirken yeni bir darbe sürecine geçiş yapılmıştır. Seçilmiş belediyelere kayyum atanması, binlerce öğretmenlere açığa alınması, kanun hükmünde kararnamelerle yeni bir darbe rejimi örüldüğünün en somut göstergeleridir. 7 Haziran seçimlerinden önce devreye konulan savaş politikalarıyla darbe zemini yaratan Erdoğan ve AKP 15 Temmuz darbe girişimine varan sürecin zemini oluşturmuştur. 15 Temmuz sonrasında uygulanan politikalar ve devreye konulduğu anlaşılan antidemokratik konsept ise iç savaş zemini gittikçe güçlendirmektedir. Bu kaostan çıkışın tek yolu demokratik siyasetin güçlendirilmesi ve sivil, askeri vesayet rejimini son vermek olmasına rağmen bugün bu yolun tercih edilmediği, bizleri on yıllarca geri götürecek uygulamalarla acı şekilde görmekteyiz.
Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakıyoruz. Ya siz? Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek
bırakıyoruz. Ya siz? Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakıyoruz. Ya siz?
Ya biz?
HDP milletvekillerimiz halk temsilcileridir. Şahıslarında değil, onları seçen seçmen kitlelerini temsil ederler. Şu anda Yasanın meclis dokunulmazlığına sahip birer üyesi vekili sıfatıyla yargılanmakta ve cezaevine atılmaktadır. Temsil ettikleri bu kimliği ve halkın iradesine saygısızlık yapılmaktadır. Adil ve tarafsız bir yargı huzurunda hesap vermekten asla çekinmeyen ve veremeyeceği hiçbir hesabı olmayan tek vekillerimiz HDP milletvekilleridir. Ülkemizde yargının saygınlığı ayaklar altındayken, düğmesiz olan cübbeleri yüklemeye çalışan böylesi bir siyaset yargılarının öznesi olmayı da asla kabul etmeyeceklerdir. Şaibelerle dolu bir siyasi geçmişe sahip olan Erdoğan, emrettiği için başlatılan bu yargı tiyatrosuna bedeli ne olursa olsun hiçbir vekilimiz figüran olmayı kabul etmeyerek Türkiye halklarının tam da istediği şekilde bu onurlu mücadeleyi dik duruşlarıyla sergilemişlerdir. Bizler de vekillerimizi sahipleniyoruz. Sonuna kadar halkın iradesini temsil etmekte kararlılığında dik duracağımızın sözünü veriyoruz.
İrademe dokunan eller kırılsın.
İrademe dokunan eller kırılsın.
İrademe dokunan eller kırılsın. HDP halktır, halk burada.
HDP halktır, halk burada. HDP halktır, halk burada. Değerli arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyoruz iradenize sahip çıktığınız için. 5 dakika oturma eylemiyle basın toplantısını sonlandıracağız. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, 5 dakikalık bir oturma eylemine geçelim.
Geri gel, geri gel. Geri gel abi.
Gelo dayikan.
Bana dayıklar Kurtuş bata ci şeytan hana da azabı da. Ama Xuda ala dibêje min îrada daye te. Ber îrada xwe xweyî derkeve. İnsanê bêje qarşî zilmê de ku bejna xwe bitewîne, dibêje hem şerefa xwe, hem xîreta xwe, hem jî îmana xwe winda dike. Em jî însanê mezlûm in. Wek me welatê xwe berda hatine vî welatekî anî. Em dixwazin di vî welatî de azad bin. Em dixwazin di vî welatî de bi her însanê re biratî bikin, însanetî bikin. Çünkü em ciyê ku hatine kultura Mezopotamyayê ye, kultura însanetiyê ye. Ne dijmintî ji bo me ne. Ew ê ku dijmintî dike me do dît, me pêr dît. Ew ser îrada me, ser dayikê me, ser welata me, ser axa me dikin. Dayikê me kolanan de dikujin, hefteyan cenazeyê wî nava kolanan de dihêlin. Zarokê me ciwan dixine pê panzerê xwe, Xwedê belkî îman nede we inşallah. Hûn zarokê me jî dixine ber panzeran. Xwedê belkî qebûl neke. Em civaka xwe ne. Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan evî dibêje, em bo aşîtiyê têkoşîn dikin, em bo şerê nakin. Eke ku bo şerê me têkoşîn bikire, hema Mesîhên Kurdistan azad kiribû. Ama em dibêjin bila biratî bî, bila însanetî bî. Em serê de têkoşîna xwe berdewam dikin. Û carê eş genel başkanê me Birêz Selahattin Demirtaş lewre peyamê xwe de çi gotiye? Gelê hevalan, demokratîk siyaset dibêjî, biratiya gelan dibêjî, aşîtî dibêjî. Ser wî de em jî ser aşîtiyê, ser biratiyê, ser demokratîk siyasetê di têkoşîna xwe berdewam bikin. Em bejna xwe ber zilmê natewînin. Hûn bo hatina we jî gelek spas dikim, ser çavan, ser seran hevar baş.
Omuz omuza, faşizme karşı, omuz omuza, faşizme.